Merhabalar, ben Doktor Erhan Ceyhun, psikiyatri uzmanıyım. Burası Türk Tabipler Birliği ve Türk Psikiyatri Derneği'nin birlikte oluşturduğu Antakya merkezde yer alan e, psikiyatri polikliniği. Buradaki temel amacımız e, depremzede vatandaşlarımızın e, yarım kalan e, tedavileri varsa, daha önceden primer bir psikopatoloji ile tedavi görüp de deprem sebebiyle tedavileri yarım kaldıysa bunların devamlılığını sağlamak. İkinci bir amacımız da deprem esnasında ya da deprem sonrasında oluşan psikolojik problemlerle baş etmelerinde onlara yardımcı olmak. Bu konuyla ilgili e, Türk Eczacılar Birliği'nden aldığımız e, bağışlanan ilaçları da kullanıyoruz. E, iki arkadaşız. Birimiz çadır kentlerde, birimiz de poliklinikte durarak, e, bulunarak e, hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, burada bulunmak, bu insanların en zor döneminde onların yanında olmak bizlere çok güzel duygular, çok e, farklı hisler e, kazandırdı. Çok mutluyum burada olduğum için, bu insanlara yardımcı olabildiğim, olmaya çalıştığım için. O yüzden tüm meslektaşlarımızı, e, özellikle sağlık çalışanlarını ve mümkünse psikiyatri uzmanlarını buraya gönüllü olmaya davet ediyorum.